Mehmet kolay gelsin.
Sağ ol.
Neler yapıyorsun bahçede?
Ben şu, şuraya azıcık patates gömdük ya.
He.
Onları şeyden çıkarıyorum. Nereye çıkardım.
Fatma teyzegilin de koca koca olmuş böyle.
Ottan. Şu bak, ottan gözükmüyor ki.
Ondan da.
Vallahi kesin ha, nasıl, hangisini kesin ne kayıyor? Çünkü şey, soğan da var.
He. Şuna bak değil mi?
He, soğan da var. Hangi, hangi?
Biri birine girmiş. Aynen. Ayaklar. Çamur olacak. Ben de yeni işten geldim canlar. Yeni işten geldim. Bakalım yemek ne yapacağız şimdi iftara. İftara ne yapacağız? Hep birlikte bakalım canlar. Mehmet de bunları yapmış böyle. Sulamış buraları. Güzel olmuş ha. Bakın çok güzel olmuş. Ay. Maydanozlara bak. O taraf maydanoz biliyorsunuz. Heh. Buraya da yer hazırlamış Mehmet.
Hadi bir kapatalım.
Hadi gal ne dedin? Hadi atıyorsun gal çapayı dedin. <laughs> Hadi atıyorsun gal çapayı.
Ya yoruldum ya, yoruldum. Bir de gece işe gideceğim.
Aynen.
Arkadaşlar, hayırlı günler neniz olsun. Ee, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Ramazan ayı ne kadar olsa zor geçiyor arkadaşlar. Tamam. Havalar ne kadar serin gitse de serin gitse de yine de akşamlar oluyor <laughs> ne dersen de.
Serin serin iyi güzel.
E sizin Ramazanınız nasıl, iyi mi? Siz nasıl geçiriyorsunuz? Ne diyeyim? Kader göre karşıdan.
Sizin Ramazanınız nasıl geçiyor?
He, kader he, kader göre gülüyor.
Ramazan ayınız nasıl geçiyor? <laughs>
Ben de ben de
Akşamüstü ne de olsa insanda bir eziklik oluyor canım.
ne oluyor ya?
Hani yoruluyor insan tabii ki. Dediğin gibi serinde çok güzel, bak ne güzel esiyor.
Ay.
İyi seyirler diliyorum. Kanalımıza destekte bulunmayı unutmayın.
Ee, Mehmet Mehmet Kader Alparslan'ın kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olun, bol yorum yazın. Evet.
Siz varsanız biz de varız. Siz yoksanız zaten biz hiçiz.
Aynen.
Onun için herkesi kanalımıza bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Şimdilik.
Videomuz devam ediyor. İftar menüsü hazırlayacağız daha.
Evet.
Çenger Mahallesi'ne, Çenger Köyü'ne hoş geldiniz. Şu yeşilliklere, yeşilliklere hoş geldiniz. Ne güzel değil mi ortalık? Çok güzel.
Hadi.
Efendim.
Ee,
Evet.
işte buyurun.
Görüşürüz. Devam ediyoruz. Şu kartonları falan da. Kuzuneyi yakalım da. Şunlar da kağıt falan yalım. Hmm, kağıt. Yumurta kağıtları falan. Aman kartonları.
Bunlar çözü olmaz kadar ya.
İş görmez mi?
İş görmez tabii. İş görmez. Hı, ben de öyle sana. Ona
Hep yanımda olacaksan buyur gel. Olacaksan olur. Müziği durdurdum. Yoksa telif yerim değil mi? Ay mutfakta vere uğraşıyorum canlar. Mutfakta durmadan uğraşırım. Nasıl göstereceğim? Öbür kamerayı alma, arkaya almam lazım. Ya ben böyle oruç tam <laughs> iftar zamanı yaklaşıyor ya. Bilmiyorum ben ne oluyor bana ya. Dilim dolaştı kaldı yine. Konuşmadan yapayım mı? Konuşmadan. Konuşmadan da olmuyor ki. Konuşmadan olmaz. <laughs> Hele benim çene hiç durmuyor. Hı. Soğanı böyle iri iri doğradım canlar. Belki ayıplayacağınız ama olsun ya, ne yapayım. Acele acele. Bahçede biraz daha uğraştık. Biraz yoruldum. Gerçekten. Heh. Şimdi ne yapıyorum? Ay niye söylemiyorum ya? Dur. Patlıcan yemeği. Bahçemden canlar. Bakın. Tuzlu suda ısladım ben bunu. Yıkadım, doğradım. Tazecik görüyor musunuz? Ne güzel değil mi? Bahçemden patlıcan. Patlıcan kavuracağım. Bu da mantar. Ay tez şeyde şuraya da soyduklarımı koydum. Alacağım şimdi onları poşete. Durun durun alacağım şimdi durun. Heh, hemen şunun yağını koyun. Şey yapayım. Hmm. Kuzunenin üstüne koyup geleyim bir.
Bol soğanlı. Şurayı da açalım. Bu domatesi de aslında domates suyu koysaydım deme. Çürüyecek bu da biliyor musun? Aman. Şuna bak. Domatesler de domates gibi mi şuna? Kalın kalın kabuklu. Domates suyu eklesem iyiydi ama. Neyse artık çürümesin, hani bunu doğrayıvereyim bari üzerine. Hı. Patlıcan ekledikten sonra soğanı kavrulsun bir de. Rendelesem kalın kabuklu. Aman böyle kavrulsun, erisin gitsin. Ne yapayım ya? Ay. Heh. Şöyle şunu alayım. İncecik şöyle doğrayın değil mi? Birazcık da kuru domates arttıydı geçen gün. Onu da doğrayıvereyim. Heh. İçine zebil olmasın. Hı. Şey bu arada mantarı şey yapacağım. Kuzunenin fırınına süreceğim. Heh. Aa, görükmüyormuş kız. Evet, patlıcanınki hazır. Soğanımız kavruluyor. Domatesini ekleyeceğim. Patlıcanını hepsini buluşturup kapağını kapatacağım. Kavrulacak. Kaç kez yıkadım, süzdüm. Sirkeli suda beklettim. Tertemiz oldu. Bir paket mantar vardı canlarım. Bim'den aldırmıştım Mehmet'e. Heh. Ben şimdi böyle tek tek onu soymayacağım. Zaten zaman geldi. Ezan okunan der. Onu nasıl uğraşacaksın değil mi? He? Sizler soyuyorsunuz canım şöyle değil mi? Bilmiyorum, böyle soyuyorsunuzdur. Valla ben ha tertemiz yıkadım. Atı vereceğim tepsiye, sürüvereceğim kuzunenin fırınına. Ondan mı uğraşacaksın şimdi? <laughs> Tamam Kader, niye sinirleniyorsun? Nasıl yersen ye. Kendim de cevaplıyorum. Nasıl yersen ye. Sen yiyecek değil mi? Değil mi? <laughs> Öyle der gibisiniz bana canlar. Şurada tereyağı. Üstüne mi koyalım? Şöyle ziniye mi süreyim? Aman tepsiye mi süreyim? Zini nereden çıktı ya? Yılların bir sözü. Ay. Heh. Şuncacık tereyağı tat versin. Değil mi? Yeter be. Sulanır zaten mantar. Ay hem konuşmaya dermanım yok diyorum. Hem de hiç çenem durmuyor. Ama sessizce de vlog çekilmiyor ki. Ne yapayım ya canlar. Anlatıyorum yani. Şimdi diyeceğiniz Kader niye soymadın bu mantarı? Ben de halimi arz, arz ederim efendim. Halimi arz ediyorum yani. Hah, tamam. Başka ne ekleyeceğiz? Ha? Başka ne ekleyelim? Bu arada yeşillikler de dediğim gibi onlar da sirkeli suda bekler. Ha. Ay. Eyvah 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 eyvah. Eğer olsun gidiyordu cam. Hey, aman ne. Gerçekten kırıyordum canlar. Şu nasıl tarp geldi ya. Bir yerinden kırılmadıysa iyi bu. Ha. Ay. Şimdi ne edeceğim ben ya? Aklım kafam durdu inanın ya. Şey patlıcan da kavruluyor bu, bu arada. Hah, azıcık tuz. Tuz çok az ekeceğim. Şu domatesini de kenarlarına bir döşeyeyim de sonra şey yaparım. Soğan var, domates var. Pişeyim derken e, kaşar peyniri de serpiştireceğim. İşte bu. Şöyle bu durak olsun bir. Bir patlıcana bakıp da gelin kuzuneye. İri iri domateslere bak. Ya Rabbim erir gide aman. Hah. Biraz da baharat ekleyin mi? Ne diyecektim ya? Patlıcan kavruluyor. Kuzune, kuzunede. Kuzune fırınında yapacağım canlar. Buncacık buna elektrik mi çalıştıran değil mi? Ah ah ortama baksana sen. Her şey aldı başını gidiyor. Biraz da kekik serpiştirdim. Başka? Kırmızı pul biberim bitmiş herhalde ya. Aha buldum. O da çok acı ama. Mehmet de acı sevmiyor. Bu da çok acı. Ay dur. Fazla katmayın. Korkuyorum katmaya. Al gali kendin yıka der bunu der. Kendini kendine göre yapmışsın der. Acı diye. Ben de acıyı seviyorum ya. Kendin gali der. Mehmet Efendi. Mehmet Bey.
Hah. İyi oldu değil mi? Ha? Biraz da zeytinyağı gezindiren mi? Şöyle. Hah. Çok hafif. Yeter. Veriyoruz fırına. Şey, e, kaşar peynirini de rendeleyin, değil mi? Tamam. Hemen sür sür fırına sür. Ezanımız az kaldı. Ben biraz da bahçede uğraştım ya. Zaman geliyor. Hemen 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 hadi. Işık da yaksak mı ki görükmüyor. Biraz şurada dursun. Ondan sonra aşağı kısmı indiririm ben onu. Heh, tahtalar da cayırdık cayırdık. Cayırdı. Hadi bakalım. Çabuk çabuk pişin çabuk. Rendelesem mi? Doğrayayım mı sem? Rendelesem daha iyi tabii de. Rendelemeden yanayım ama onu da böyle deyin ya. Şöyle incecik incecik doğrayayım bari. Mantarın üstüne koyacaksın canlar. Heh. Allah'ım veriyor sabırlığını ya. Güzel Allah'ım. Ezanımız az kaldı. Biraz orada çapa yaptım ya. Şu oldum aslında. Böyle bir ezeldim. Nezeldim de. Mehmet'ten, Mehmet'le uğraştık biraz bahçede. Dedim ben yemeğe, yemek hazırlamaya başlayayım. Heh, bunu da üstüne yapacağım. Tepsimin. Salata mı yapsam ki? Hı. Soğanları da doğrayayım yapayım değil mi? Aman bunlardan da salyangoz çıkar diye korkuyorum. Salyangoz oluyor. Ama sirkeli suya bastırdığım zaman hemen çıkıveriyorlar. Sirkeli su da çıkıyorlar. Hı. Bir dökeyim. Bir de burada yıkayayım. Bunlar temizdi. Bir de attım. Bunlar da kenarları. Hı.
Tamam. Son kez. Yeter. Bu son. Süzdürüp alacağım artık. Salata yapayım. Tabii çaysız olmaz, değil mi? Heh, bu kadar yeter mi ki acaba? Yeter yeter. Hemen kapağını da al. Hemen kuzunenin üstüne bunu da atayım gelin. Hı. Tamamdır. Ay. Ne oluyor ya? Duman geliyor. Hadi bakalım. Heh. Hey, eyvah kızlar. Niye söylemiyorsunuz? Yeni aklıma geldi inanın. İki patates soy Kader bunun içine deseniz ya. Deme. Ay. İyi olurdu bak patates. Ya. Ay telefon. Amanın ellerim yandı yandı yandı. İki patates soy bir de içine deseniz ya siz bana. Biber, yeşil biber. Hadi yeşil biber yok da. Acı. Acı var dondurucuda. Yeşil acı biber var. O zaman yazdan koyduydum. Var da acı. Eyvah eyvah. Anam anam anam. Kalkamadım. Şuraya diz çöktüm, kalkamadım ha. Ay. Ne bileyim ben unuttum. Yine aklıma geliyor inanın. Ay. Kapak da elimde kaldı ya Rabbi. Nasıl kavruluyor gördünüz mü? Maşallah subhanallah. Güzel görünüyor değil mi?
Öyle iki patates, üç patates hatta bir de yersin.
Aa.
Safıda yersin.
Fırına değil mi? Patatesi fırına atalım kız.
Evet, safıda yersin.
Evet evet. Evet iki tane getirdim. Ha ben de hiç olmazsa böyle yapayım değil mi? İyi fikir Mehmet'in söylemesi. Ay kamera sallandı kaldı. Bun, bunları ben biraz daha kalktırayım şöyle ya. Ay Allah'ım kamerayı yine sallandırdım. Ya Rabbi. Hadi git. Ha. Ha yaşam. Ha. Patlıcana da bir, bir su bardağı ılık su koymam lazım. Birazcık koyalım, kavrulmuş bu yeter. Biraz su koyacaksın. Az suyunu çekti mi tamam. Çok koymayacaksın su, az.
Bir de salata yaptım. Limonu yanında. Yeşilliklerden de doğradım. Bu şekilde. Canlarım, beğendiniz mi? Kaşarlı mantar. Hı. Biraz daha bekleteceğim yeter. Baya da güzel oldu değil mi? İyi olur, iyi olur. Tadı da güzeldir inşallah. Heh. Biraz daha bekleteyim de kızarsın. Hemen sofrayı kuracağım şimdi. Evet, şimdi ne diyecektim? Umarım beğendiniz. Beğeni yapın, beğeni, bol yorum istiyorum. Patlıcan da pişti, bunu da alacağım. Çok sulu olmasın ya. Çok sulu olmasın, iyi böyle. Suyu var onun gene de. Biraz da orada soğan kösültüyorum. Hadi göstermeyin dedim bunu ya. Göstereyim galiba. Acı biber canım istedi ayrı. Bak gördünüz değil mi? Buzluktan çıkardım bunu ben. Çok acı, zehir, zehir. Mantara koysaydım Mehmet yiyemezdi bunu. Buzluktan çıkardım canlarım. Dedim ya biber var. Bu patatesi unuttum ama içine mantarın. Bir de soğan vardı büyük ya. Onu da dedim şöyle. Onu da şöyle öldürüvereyim dedim kıyımda. Çayı da attım. Ezanımız okunan diye. Çay da hazır. Ekmek de ısıtacağım. Önceden de ekmekle bayat olduğu için ısıtacağım dedim. Canlar ya. Çok terledim içeride. Kuzunenin başında mahvoldum ya. Ay sıcağa gelemiyorum ben sıcağa. Derhal dışarı atayım bir kendimi dedim. Okunan ezanımızda. Kara bulutlar sarmış. Bir hava alam ya değil mi? Vay anam vay. Allah'ım Allah'ım bütün ölmüşlerimizi gani gani rahmet eylesin Rabbim. Cennetlerden, cennetten köşk nasip etsin. Yüce Yaradanım, Yüce Rabbim. Bakın ışıklar yandı. Görünmüyor ya. Yağmur çiliyor. Ana yağmur çiliyor. İnanın yağmur çiliyor. Allah'ım hepimizin, hepinizin tuttuğunuz oruçlarınızı, kıldığınız namazlarınızı, dualarınızı Rabbim kabul eylesin inşallah. Amin, amin, amin canlarım.
Yeşillikler pek güzel her yerle. Hadi bakalım ben artık gireyim canlar. Ee, videom bakalım nasıl devam edecek ben de bilmiyorum inanın. İftarımızı açan bakalım, soframı kurayım. Ezanımız okundu mu açarız orucumuzu. Sofrayı topladım. Kapatamadım. Hı. Ay pervanesini kontrol. Bulaşıkları da dizdim. Dünden de çok az vardı. Bardak falan içinde. Şimdikilerle doldu. Hadi bakalım. Yine beş saat gösteriyor bak. Ha, nereden ediyordum ben o? Bir dakika. Ana yine kapattım. Hı, şuraya basacağım. Tamam oldu şimdi. Şimdi oldu. Başlata basalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bunları da elimde yıkayın. Büyük camdır, şeydir var. Onları da elimde yıkayacağım. Daha kuzune tepsisi de var. Bunları da elimde yıkayayım. Mehmet mısır patlatıyor. Canlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ya ışık vuruyor, beyaz oldu. Nar çayı yaptım. Çok güzel değil mi rengi? Tadı da güzel. Çok değişik bir tat. Hiç şekersiz. Bu benim hoşuma gitti daha önce. Mehmet mısır patlattı ya. Biraz da yanık <laughs> olsun az. <laughs> Ben yatsı namazı mı kılıyordum? Allah'ım kabul eylesin hepimizinkini. Ben namaz kılarken o da mısır patlattı. <laughs> Güzel olmuş, bayağı tuzlu.
Bunu da böyle yiyen gale. Böyle geçti vaktimiz işte. İşten geldikten sonra o güzelim bahçemde açılış yaptım. Bugün de videomuz böyle devam etti ve bitti. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın canlarım. Allah'ıma emanet olun. Hepinize el sallıyorum. Selam gönderiyorsun el sallamakla. Selam gönderiyorsun hepinize de.